Depremzede kedilerimizin de mamaları bitmiş. İki kutuya da mama koydum. Şimdi onları besleyeceğim. Her gün eve geldikçe mama bırakıyorum onlar için. Dur dur vereceğim. Gel gel gel. Gel. Gel buraya. Gel. Çık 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 çık. Hadi gel. Hani anne nerede? Şaş anne. Annem gel gel gel. Yavruların nerede senin? Hadi gel, hadi gel. Acıkmışlar. Dur dur dur. Gel gel gel. Gel buraya gel gel. Yavrular nerede acaba? Annem senin yavrular nerede? Gezmeye mi gitti yavrular büyüdü de? Bakalım etraftalar mı? Şuradalar mı acaba? İki tane yavrusu var onun. Yavrular yok. Onlar da sonra gelip yerler. Şimdi anne kediyle baba kedi var sadece.